Yaklaş. Geç.
Hayır oğlum gençler.
Biz burada otursak sorun olur mu?
Gel ağzının ucuyla soruyorum be.
Aa Mürsel.
Evet, bekleyin, başlamıyoruz.
Şunlar çekilsin diye.
Biraz siz şu tarafa alsak, siz şu tarafa alın. Orası çok sıkıştı.
Kenar ablacığım.
Biraz bırakın bu tarafa. Bu tarafa doğru bırak biraz. Hayır, siz de yürü. Mehmet yürü, geri yürü biraz. Mehmet! Geri yürü, geri geri. Heh. Tamam iyi, böyle iyi.
Niye eldiven giyeceğim?
Eller acımasın diye.
Öbürleri niye giymiyor?
Ne bileyim o. Bence Mehmet yener. Silah koyuyor. Bence Mehmet yener.
Fazla kişi olmasın, beşer kişilik grubumuz.
Bak görüyor musun koydular. Evet işte silah koyuyor.
Orada mı altı? Tamam, tamam, altıya altı yapıyoruz. Bekleyin, bekleyin. Kuralımız şu. Bütün herkes çizgimizin öbür tarafına geçinceye kadar bırakmıyoruz.
Bütün herkes. Hı? En arkaya Mehmet'i koysaydık lan.
Evet, bırakmıyoruz. Evet.
Emrullah'ın babası burada. O da gelmiş. İşte. O da
Oğlum şöyle biraz kenara açılsanıza. Açın şöyle.
Aynen ya. Ne vuruyorsun lan?
Ya başlayacak da geriye gittiklerinde masalara takılıyor.
Kim varmış tanıyalım.
Biraz geri gittiğinde masalara da takılacaklar.
Enişte benim.
Evet çocuklar, şöyle bir sahnenin dışına alalım size, hadi. Hadi.
Şeyimiz ödüllüdür bak, saat falan var.
O öğretmen.
Serkusan saat var, kol saati. Ha, ödüllü.
Aa.
Ödüllü.
Telefon var, cep telefonu.
Aa!
Ergison'dan.
Evet, baklava isteniyor karşı taraf.
Kaybedenler ikinciye beş kişi daha var, eğlenecek buna göre bak. Beş kişi grubumuza daha hazır.
Evet, yarışmamız. Evet, başladı. Evet, şimdi halat, halatımız koptu. Halatımız koptu. Yarışmayı tekrarlayacağız. İstenmeyen bir durum. Halatımızı ekleyip tekrar yarışmamıza başlayacağız. Bir dakika.
Bunlar eti burçağıyla beslenmişler maşallah.
Bir dakika, bir dakika, yavaş başlatalım da halat kopmasın. Evet.
Evet, hazır mıyız?
Hazırız. İsmail kaç ya?
Adem abi çok komik düştü demin, göremedin değil mi?
İsmail.
Ya geriye gitmenize gerek yok. Direneceksiniz zaten yani. Evet. Evet, büyük bir mücadele var şu an. Haydi yiğitler. Haydi yiğitler. Açılın çocuklar, açılın. Çocuklar açılın. Evet. Tamam. Sol taraftaki grubumuz kazanmıştır. Onları alkışlayalım.
Şimdi kurtulduk sanman. Aynı ekipman. Yenen sağ taraf mı sol mu? Sol taraf. Karşınızda beş rakip daha var. Öyle kolay iş yok. Öyle kolay kolay ekmek vermeyiz biz adama. Saat var burada, telefon var.
Evet. Tamam, altıya altı yapalım yine.
Oha yine mi?
Altıya altı.
Ama oyuncular değişiyor.
Ama alan dar olmuş. Masaya giriyorlar ya.
Ya yakın girme.
Evet, yenen takımın karşısına başka bir iddialı bir takım daha çıkıyor.
Şu çocukları bir çekseler ya vallahi. Deme vallahi kızıyor, sinirli bak.
Şu çocuk anonsunu bir daha yaptırsana ya.
Top oynuyor orada ya.
Oğlum şöyle bir çık hadi, bir çık ya. Dışarıdan izleyin hadi. Üstünüze geliyorlar bakın.
Şunun önünde biraz oturuyorlar.
Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı kişi burada. üç, altı kişi de burada var. Evet, hazırsak. Son bir, iki, üç. Evet, haydi yiğitler. Haydi yiğitler. Haydi. Açılın, ezilmeyin, açılın. Evet, bu sefer rakip bitti.
Haydi. Evet bitiyor bitiyor hadi. Haydi çek. Çek bitiyor çek. Evet bitiyor hadi. Evet kazandı, sol taraf yine kazandı. Evet teşekkür ediyoruz yarışmamıza katılanlara.
Tamam, kapat artık. Kapat artık.